Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol kısmını tuşlayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bildirimleri açarak da paylaşımlarımdan haberdar olabilirsiniz. Bugün farklı bir model çalışması yaparken böyle çok şirin bir model çıktı ortaya. Şeker pembesi tek renk, tek sırada giden bir model. Ortasında en küçük boy inci var, beyaz inci. Tığlamam iki zincirli hanımlar. Ütü bile istemeyen bir oya gibi, kalıp gibi oldu. Hemen bu uç kısımdan başlayalım. Yeni başlayan arkadaşlar herhangi bir tığ battıdan girerek hemen şöyle göstereyim. Tığ bir kere dolasın. Arada bir tığ battı atlayarak ikinciye girelim. 1, 1, 2 ve 2 de çekelim. Burada bir zincir çekiyorum. Sabitliyorum ipimi. İlmeğimi uzattım. Aradan giriyorum. Bir zincir ile ilmeğimi tekrar uzatıyorum aynı boy. Şu şekilde. Tekrar aradan girdim, bir zinciri aldım, ilmeğimi uzattım. İlmekleri sıkı tutuyoruz ki hepsi aynı boy olsun. Tekrar aradan girdim, zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. 4 ilmeğimiz oldu. 9 tane ilmek yapacağız. Tekrar aradan girdim, zincirimi sıktım, 5. ilmeğim. Aradan girdim. 6, 7, 8, 9. ilmeğimi de aldım. Gördüğünüz gibi bırakmadığım için hepsi aynı boy oldu, eşit bir boydalar. Şimdi bu ipimi ben tutuyorum. Bunu buradan aldım. İlmeğimin hepsini bir kere de çektim. Bu ipimi aldım. Hafif çekerek eşit boya getirdim ve kapattım. Bu şekilde. Şimdi incimizi alıyorum.
İncim en küçük boy demiştim. İncimi aldım, tutturdum. 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fıstık yapımına geçeceğiz arkadaşlar. İlmeğimi tekrar uzattım, tuttum. Bunu bir sayarak 14 tane ilmek dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bütün ilmeklerimi bir kere de topluyorum. İncimin kenarında kalan ipe sabitliyorum. İlk fıstığımızı oluşturduk. Tekrar 8 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bu ilmeğimi sıkıca tutuyorum. Bir sayıyorum ve 14 tane ilmek dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Tekrar ilmeklerimi bir seferde tığımdan çıkardım. Hiç bırakmadan incinin kenarındaki ipe sabitliyorum. İkinci fıstığımızı da oluşturduk. Tekrar 8 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlmeğimi uzattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 ilmeğimi bir kere de topladım. Tekrar incinin kenarındaki ipe sabitliyorum. 3 tane fıstığımızı oluşturduk. Burada şu kısımda incimi ortaya alarak bu tepe kısma, şu gördüğünüz kısma Zincirimi sabitliyorum ki fıstığım yan durmasın, düz olsun. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 1, 2, 3, 4 tığ battı atlayarak 5'e giriyorum. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battıma girdim. Tığ battım 2 zincirliydi hanımlar, söylemiştim. Böyle bu şekilde tek sıra halinde çok zor olmayan ama güzel gösterişli bir model. Ben işlemi bir daha tekrarlayacağım. Tığımı bir kere doladım. Arada bir tığ battı atladım, ikinciye girdim. 1, 1, 2 ve 2 de kapattım. Burada bir zincir çekiyorum ipimi sıkı tutma adına. İlmeğimi uzattım. Bunu bir sayarak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeği aldım. Bu ipimi tuttum. Tepeden ilmeğimi geçirdim. Tığıma taktım ve boyunu bu şekilde ayarlıyorum ve sıkıyorum. Şimdi incimizi verelim. İncimi de ipime tutturdum. 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fıstık yapımına geçiyoruz. Bunu bir sayıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 ilmeğimi topluyorum. İncimin kenarındaki ipime sabitliyorum. Tekrar 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu ilmeği bir saydım.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 ilmeğimi bir kere de tığımdan çıkarıyorum. İncimin kenarındaki ipime sabitliyorum. Hemen tekrar 8 zincir çekiyorum. Üçüncü fıstığımızı yapalım. Bu ilmeği bir saydım arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 ilmeğimi de bir kere de topladım. İncimin kenarındaki ipimi sabitledim. Hemen incimi ortaya alarak şu tepe kısma, şu kısma şöyle güzel göstereyim. Şu gördüğünüz kısma fıstıklarımı tutturdum. Burada 10 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. 1 2 3 4 tığ battı atladım. 5.ye giriyorum. Kapattım. Bu şekilde elinizin ayarına göre zincirleri azaltıp çoğaltabilirsiniz.